Mutlu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Şans merkezimizdeyiz. Canlı yayındayız. Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşayacağız. Ama öncesinde şahane hatırlatmamızı yapmak isterim. Aralık ayı boyunca sizlere dedik ki en çok hayal kurduğumuz aydayız. Yılbaşı demek Milli Piyango demek. Milli Piyango demek yılbaşı demek. İşte yepyeni bir yıla girmemize çok az kala yılbaşı biletlerinde büyük ikramiye yüz milyon T L bildiğiniz üzere ve bu bir rekor ikramiye. Saatler yirmi üçü gösterdiğinde Kanal D ve T V iki ekranlarında hem de kendi platformumuzda canlı yayında olacağız. Sizleri o canlı yayına da bekliyoruz. Davetimiz, heyecanımız çok yüksek. Bu hatırlatmayı da bir kez daha yapmak isteriz. Evet, Süper Loto heyecanına kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bizler çekilişlerimizi her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de şans merkezimizde bizimle birlikteler. Takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Başkatip Sayın Sedat Göz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Ancak öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak isteriz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Başlayalım Mutlu Hanım, buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bizler çekilişlerimizi her zaman canlı yayında, çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Çekiliş heyetimiz canlı yayınımız öncesinde makinemizi ve toplarımızı kontrol ediyor. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çekilişlerimiz şeffaf bir şekilde el değmeden gerçekleşiyor. Dakikalar sonra altı şanslı numarayı canlı yayında sizler için makinemiz belirleyecek. Süper Loto heyecanında büyük ikramiye yirmi beş milyon yedi yüz doksan bir bin dört yüz doksan sekiz T L efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekilişimiz başlasın. Evet, toplarımız an itibariyle kürenin içerisinde. Çekilişin tüm ayrıntıları adımlarıyla şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Çekilen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. altı şanslı numaranın ilki için makinemiz toplarını karıştırıyor.
yirmi altı. Süper Loto heyecanında makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara yirmi altı oldu. yirmi beş milyon yedi yüz doksan bir bin dört yüz doksan sekiz T L. Süper Loto'da büyük ikramiye. İkinci şanslı numara on sekiz. on sekiz ikinci şanslı numara oldu. Geleneksel Milli Piyango yılbaşı özel çekilişi, amorti ve büyük ikramiye çekilişlerine artık iki saatten az bir zaman kaldı. Yılbaşı biletlerinde büyük ikramiye yüz milyon T L. Çekilişimiz kendi platformumuzda Kanal D ve T V iki ekranlarında da canlı yayınlanacak. elli altı makinemiz tarafından belirlenen Süper Loto heyecanında üçüncü şanslı numara oldu. Hemen dördüncüsü için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. otuz altı dördüncü şanslı numara. Süper Loto'da büyük ikramiye için altı bilmeniz gerekiyor. Büyük ikramiye yirmi beş milyon yedi yüz doksan bir bin dört yüz doksan sekiz T L. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve beşinci şanslı numara yirmi üç ve Süper Loto heyecanında bu akşam için yılın son oyununda makinemiz altıncı şanslı numara için toplarını son kez karıştırdı. dört. Evet, makinemiz Süper Loto heyecanında sizler için altı şanslı numarayı belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. dört, on sekiz, yirmi üç, yirmi altı, otuz altı, elli altı. Makinemiz tarafından Süper Loto heyecanında belirlenen şanslı numaralar oldu. Büyük ikramiye yirmi beş milyon yedi yüz doksan bir bin dört yüz doksan sekiz T L. Çekiliş heyetimiz şimdi ekranlarınıza gelecek. Onlar da evrakları, tutanakları imzalamakta. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar.
Yepyeni bir yılda da sağlıkla, mutlulukla inşallah her salı, perşembe ve pazar saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanıyla sevgili Nilüfer Batur'la birlikte şans merkezimizde sizlere eşlik etmeye devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmide on numara çekiliş heyecanı yaşanacak. Yine ben sizlere eşlik ediyor olacağım. Bu akşam saatler yirmi üçü gösterdiğinde Kanal D ve T V iki ekranlarında canlı yayında yüz milyon T L talihli veya talihlilerini bulacak. Sizlere o yayına da bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.